Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videomda yeni almış olduğum telefon kılıfını sizlere hem tanıtmak hem de tecrübelerimi aktarmak istiyorum. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Herkes gibi ben de telefonumu elbette kılıfsız kullanmak isterim. Fakat ne yazık ki telefon fiyatlarının yüksek olması ve ne yazık ki bu cihazların düşmeye karşı çok fazla dayanıklı olmaması sebebiyle telefonlarımızı genellikle kılıflarla kullanıyoruz ve telefonlarımızın malzeme kalitesini ne yazık ki elimizde hissedemiyoruz. Eğer iyi bir kılıf alırsanız bu hissiyatı biraz olsun arttırabilirsiniz. Daha önce iPhone 13'ün orijinal kılıfını kullanmıştım ve çok fazla memnun kalmadığımı söyleyeyim. Çok kaliteli bir malzemeden yapılmış, içi de kadifemsi bir yapıya sahip. Fakat düşmelere karşı çok fazla dayanıklı değil. Onun da videosunu hemen ekleyeyim ve iPhone 13 Pro'ya geçmemle birlikte bu kılıfı kullanmaya başladım. Çok dayanıklı, çok güzel bir kılıf. En büyük dezavantajı ise kamera bölgesinin açık olması. Şimdi yeni almış olduğum kılıfta buradaki kameralarda koruma altına alınmış durumda. Telefonun en büyük çıkıntısı zaten burada. Bununla ilgili de birkaç şüphem vardı. Acaba flaşlı çekimler yaptığım zaman veya flaşlı video çekimleri yaptığımda herhangi bir sıkıntı yaşar mıyım endişesi yaşadım. Fakat yapmış olduğum testlerde herhangi bir soruna rastlamadım. Kılıf tamamen birebir uyuyor ve özellikle şunu belirtmek istiyorum. Arka taraftaki tasarımı gerçekten çok güzel. Neredeyse orijinal bir iPhone hissiyatı veriyor sizlere. Telefonun ön tarafında da ekranı oldukça iyi koruyan bir tasarıma sahip. Hoparlör çıkışları, şarj girişi, yan tuşlar oldukça güzel tasarlanmış. Kalite olarak, hissiyat olarak elde çok iyi bir his bıraktığını söyleyebilirim. İsterseniz şimdi kılıfı şöyle yakından bir inceleyelim. Kılıfın en büyük artısı parmak izi tutmaması. Dış tasarımı sert plastiğe sahip. Şurada görmüş olduğunuz gibi parmağımdan belki burada anlarsınız. Merceklerin korumaları var. Diğer taraflar boş bırakılmış ki buraların boş bırakılması gerekiyor. Çünkü bunlar flash sensörler ve mikrofon için ayrılmış yerler. Arka tarafına baktığımız zaman kalın olduğunu söyleyebilirim. Koruyucu özelliği oldukça yüksek olacaktır. Şöyle bir yerleşimine bir bakalım. Telefona oturmasını da size yakından göstermiş olayım. Hoparlör çıkışları gayet güzel. Yan tarafta ses kısma yerinde biraz boşluk olması güzel çünkü her zaman ulaşım kolay olmuyor buraya. Telefonun ekranının hemen üzerinde çok küçük de olsa bir koruma alanı bırakılmış. Bu da telefonu eğer ekranı ters bir şekilde bırakırsanız güzel bir şekilde koruyacaktır. Ters bıraktığınızda zaten buradaki çıkıntılar temas ediyor ve onlar da güzel bir koruma sağlıyor. Değişik renkleri var. İsterseniz biraz da onlardan bahsedeyim.
Bu arada ürünlerin linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Bu elimdeki 12 Pro Max için oldukça güzel bir renge sahip. Bu da yine 12 Pro Max için tasarlanmış ve rengini kesinlikle çok beğendiğimi söyleyebilirim. Yine 12 Pro Max için tasarlanmış güzel bir renk. Bu da yine farklı bir renk seçeneği. En sevdiğim renklerden biri de bu oldu. Beyaz renk çok hoş duruyor ve Apple logosu da oldukça güzel tasarlanmış. Bu da 14 Pro Max için tasarlanmış. Yan tarafı biraz tasarım açısından farklı. Rengi gerçekten çok güzel. Malzeme kalitesini çok beğendim. Bakalım uzun süre kullandığımda nasıl bir tecrübe elde edeceğim. Bu da çok güzel bir renk. Biraz mora çalıyor. Işığın çarpmasıyla güzel renk değişimlerine sahip. Sorularınız varsa yoruma bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.